Hazır mıyız?
Mehmet Hocam, kolay gelsin.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Ne yapıyoruz? Nedir bu?
Arkadaşlar, ailem için perga hasadına geldim. Mustafa abinin arılığına sağ olsun çalmama almama <laughs> izin veriyor. Şöyle güneşte tutarsak abi, içlerini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu gördüğünüz bütün alanlar polen, perga, fermente edilmiş polen demek.
Şunlar polen mi oluyor Mehmet Hocam?
Şu polen gözler, evet. Bunlar için geldik.
Şunlar polen gözleri.
Hı hı. Kendi ailemi almak için geldim.
Nasıl oluşuyor bunlar?
Efendim bunlar arıların polen topladıktan sonra bu petek gözlerine polenleri yerleştiriyor. Üstünü kapatıyor. Zamanla fermente ediyor.
Evet.
Fermente olmuş polendir aslında perga dediğimiz arı ekmeği. Protein oranı çok yüksektir. %20'lerdedir. Lipid oranı %3, %4'lerde, %3, %4'lerde vitamin, vitamin, mineraller vardır.
Evet.
Arının kendi yavrularına yedirdiği kışlık besindir. Antioksidan özelliği çok yüksektir. %100 organik, %100 doğal üretiyoruz biz.
Şu nedir Mehmet Hocam? Bu bal mı?
Şu Ha, sırlı bal. Bir tanesini açayım sizin için.
O sırlı bal.
Şu da balımız.
Ha.
Perga'nın durumu böyle. Şiddetle tavsiye ediyorum. 2 yaş ve üstü çocuklar için mutlaka kullanın. Kendi ailem için alıyorum bunları. Sağ olsun Mustafa abi aralığını açıyor bana. <laughs> Ara ara
Allah razı olsun Mehmet abi, şeref veriyorsun. Geliyorsun. Çünkü bu işin hem fenni ilmini biliyorsun hem de diğer ilmi biliyorsun. Mehmet Hocam bu arada doktor, bilim adamı, tıp adamı.
Estağfurullah.
Allah razı olsun. İnceliyor. Mehmet abi, kansere iyi geldi söyleniyor.
Arkadaşlar ben
Bu konuda bir kanıtlanmış bir şey var mı?
yani Şimdi şöyle, tıbbi olarak bir şeyin olup olmadığını söyleyebilmemiz için kanıtlarla konuşmamız gerekiyor.
Evet.
Yapılan araştırmalarla. Ama hani buna bir araştırma konusudur. Ancak hani ben literatürde bakmadan bir şey diyemeyeceğim maalesef. Ama kendi ailem için, çocuklar için mutlaka kullanıyoruz. Hani şu kanser türüne iyi gelir değil, bütün herkese iyi gelir. Bu mutlaka tüketmek gerekiyor, fayda var.
Evet.
Piyasadan aldığınız vitaminlerin, efendime söyleyeyim dışarıdan topladığınız şeylerin yerine mutlaka arı ürünlerini tüketmek gerekiyor.
Yani suni ilaçlara, kimyevi ilaçlara para vereceklerine.
Kesinlikle kesinlikle bildiğiniz bir arıcıdan mutlaka bu arı ürünlerini temin edebilirsiniz. Ben kendim üretiyorum, alıyorum. Mustafa abinin arılarından çarpıyoruz böyle. <laughs> Sağ olsun.
Mehmet abi, bir tane daha var burada herhalde.
Hı hı, iki tane aldım abi bugün.
Maşallah, yani bu kadar yoğun geliyor mu polen?
Tabii
Arı ekmeği.
O gördüğünüz her değişik renk ayrı bir bitkiden geliyor. Sadece bir çiçekten değil, değişik değişik çiçeklerden toplamış oluyor.
Evet.
Bu birçoğunu kendi yemiş zaten. Tekrar boşaltıyor. Boşaltmasına fırsat vermeden biz geldik. Kendi nasibimizce Kendi şeyimiz için.
Bu arı ekmeği yavrular için yaptığı perge dediğimiz bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle bağışıklık sistemine iyi gelir. Hastalıklara kışın, yazın çocukların gelişimi için çok etkilidir. Şiddetle tavsiye ediyorum. Kendimiz tüketiyoruz. Geçen seneden beri biliyorsun ne kadar tükettiğimizi. <laughs> Durum böyle.
Evet. Mehmet abi, ben de sizin bu şeyinize karşı inşallah çıkaracağım. Faydalı olduğu için inşallah müşterilerime de yollayacağım, isteyenlere.
İnşallah inşallah abi mutlaka.
Biraz çok zahmetlidir. Yani özel bir yöntemle bu çıkarılıyor. Öyle kolay değil.
Kesinlikle kesinlikle. Ya işte her işin kendine göre bir artısı, bir eksisi, bir uğraş şeyi var. Kolay değil, hiçbir şey kolay değil. Ama bu kadar doğal, bu kadar saf, bu kadar organik de bulmak gerçekten çok zor. Çünkü piyasadan aldığınızı nereden aldığınızı bilmiyorsunuz. Ne şartlarda yetiştiğini bilmiyorsunuz. Ben bugün gidip kendim kovandan çıkarıp getirdim. Kendi bildiğim aradan. Yani böylesi herkese nasip olmuyor. Elhamdülillah. Böyle gelip gidiyoruz.
Böyle kayıtlı kovanlarımızdan bal üretiyoruz, polen üretiyoruz. Mehmet abi inşallah faydalı olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle olacaktır. Bir tüketelim abi. Beğenirsek gelip iki tane daha alacağız.
Tabii bunu yani çok yememek lazım değil mi Mehmet Hocam?
Yani ufak çocuklarda şu petek gözlerinden iki tane, sadece gördüğünüz iki tane petek gözü.
Şunlardan sadece iki adet günlük.
İki tane. Aha, iki adet. Evet evet. Yetişkinler için 4-5 adet ama biz sevdiğimiz için daha çok tüketiyoruz.
Şu sarı.
<laughs> Ayrı mesele. Çok şükür elimizde de var. Toplanmış hali, aldığımız hali var. Mustafa abi sağ olsun bizden esirgemiyor.
Allah razı olsun abi. Ne demek?
Biz gelip alıyoruz böyle.
Abi bereketli olsun, şifa olsun diyelim inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz abi. Selamet olsun.